Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yukarıyı kapattık. Ekiple beraber, bu arkada kuş dedim hemen es geçiyorum. Ekiple beraber hemen indik aşağı. Aman bu kuş değil, hemen geçiyorum.
<laughs> Çatının ortasında gezen abi.
Deminden beri buradayız.
<laughs> Kaçak verdim.
Tek dediği laf ne biliyor musun? Biz şimdi kuştan muhabbet ediyoruz. Recep anlatıyor. Şunu yakaladım, şunun yavrusu. Ondaki tek laf ne Recep?
Gidelim.
Gidelim. Kanka bak şunu bir yakaladım dönüyor. Aradan bir ses çıkıyor sadece. Gidelim mi kanka? Ufaktan bir kaçsak mı?
Gitsek mi?
Gitsek mi? Oğlum sigara versene. Sigara vermedi Recep böyle yapıyor. Oğlum gitmiyorsunuz ki. Tamam, kuşçu adam böyle. Şimdi Reçko, izleyiciler merak ediyor. Neleri yakaladın kanka? Göster bakalım. Ben yokken neler yakalamışsınız?
Abi bir tane kelebek yakaladık şöyle. Mavi çakmak.
Mavi sazlı mı? Evet arkadaşlar, böyle dönüş var mı?
Evet, fena değil.
Şöyle bir kelebek yakalamış Recep. Burada temizlenecek arkadaşlar. Şu anda yavru zamanı, temizliğe girilmedi. Bilginiz olsun. Hemen girip de ağırlayış gibi bilmem ne. Normalde rutin temizleniyor burası.
Şu beyazı da yakaladık. Öten var ya.
Evet, şu beyaz kelebeği yakalamışlar. Recep bazı beğendiği, dönüşünü beğendiği kuşları burada saklıyor. Şimdi her kuşu da götürmüyor. Hoşuna giden kuş olursa burada bekliyor. Beyaz kelebek de gayet güzel. Kızgın bir erkek.
Evet.
Mavi saz da güzel. Mavi saz tam bir dönüş kuşuna benziyor, biliyor musun?
Dönüyor dönüyor.
He?
Dönüyor abi.
Ben ne dedim sen bunu yakalarken? Tüh be, çatıda olsam ben yakalardım.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şunu kırlangıcı yakaladık.
Şu kırlangıcı yakalamış. Bunu ne zaman yakaladın lan Reçko? Arkadaşlar kuş güzeli yakalamış şurada bir tane.
Geçen hafta yakaladık.
Güzel. Benim gerçekten hoşuma.
Şu beyaz gözlü beyazı da yakaladık.
Hangisi, şu mu? Ortadaki mi?
Evet. Şimdi gördükçe söylüyorum.
Şu beyaz da yakalanmış. Recep hatırladıkça söylüyor. Bakalım başka ne? Bu arada kümes komple yavru dolu. Şöyle kümeste bir geniş açı alayım. Gerçekten de yavrunun içinden geçmişler.
Her yerde var abi.
Bir tane taş gösterdi bana. Size onu da göstereceğim. Bayağı bir yararlı olmuş. Akşam işten gelirken ben de o taşı alacağım. Burada her yerde. Bunlar Yunus'un küçük çatıda uçurduğu postal. Utku'nun çatısı diyeyim size. Burada bir sarı dönek var.
Dönek büyütüyoruz abi.
Yunus bu sarı döneğin eşini kaçırdı.
Altta o bir dönek büyüdü.
Sarı döneğin eşini 3 gün yas tuttu. İşe gitmedi. <laughs> Ağladı ağladı, en son bulamadı yani, bir şey de yapamadı. Her yer yavru. Başka ne var Reçko yakalama?
Valla var Ako ya. Baskalar var.
Baskalar vardı. Sattık onları hep ya.
Ha, şu şey var. Siyah beyaz var ya. O şu Arap kelebeği de yakaladık da o eş aldı burada bir tane dişiyle. Yavru baktırıyoruz onlara.
Şunu da yakaladınız herhalde, ben biliyorum bu kuşu.
Ne o?
Dönek gibi bir şey var ya şurada.
Ha, yok, o hediye geldi. Şu dolapçı yakalama. Ona bir erkek aldım.
Dolapçı kendi yavrularım altındaki.
Evet.
Ha, alttaki de eşi işte.
Arkadaşlar çok güzel kuşlar yakalamışlar. Bayağı da var. Kuşlar yavrulamış. Düşünün yani ben o kadar uzun zamandır gelmedim ki buraya, hatırlamıyorlar bile. Hatırladıkça söylüyorlar. Dönekler yavrulamış. Yukarıda dönek kümesi yaptınız. Çıkarın uçurun.
Çıkaracağız işte abi, yavru büyüyor.
Her yer kuş, her yer. Bu karşıdakiler ne?
Bunlar da var abi.
Salma. Bu kuşçu değil.
Bunlar da Bunlar da var.
Bunu hemen es geç.
Gidelim abi burada.
Gidelim. Evet.
Aa bak burada da var döneklerim.
Bak oraya. Ako geç bakayım.
Bak abi. Aldığım yavru.
Dönek yavru hala kendini yuvada zannediyor.
Abi.
Bunun çağındakiler dönek şu anda pırıltı atıyorlar bunlara.
Ben de atacağım abi.
Şöyle Yunus bir fotoğrafını alayım senin, dur.
Al abi. Nasıl?
10 numara. Nasıl jilet.
Nasıl abi? Jilet. <laughs>
Anladım gillek gillek.
Bak prenses büyüklük. Geç. Bunlar yukarı çıkacak abi.
Yetme. Bunlar niye yaptın ki?
Burada da var.
Bunları işte takımlamak için
Ha burada da var. Her yerde yavru var abi.
Çıksana bir çekeyim oraya bakayım.
Niye bak? Ben şimdi elimle alamıyorum. Her yerde var abi. Yukarıda yumurtluyor.
Arkadaşlar tosun gibi yavrular var. Yemin ederim.
Bak bak.
Oğlum
Gel gel. Mardinleri çek bak bak.
bu kadar kuşa bakmak da çok zor ya.
Hakan buradaki kuş da çek.
Bak yavru.
Mardin niye böyle tüysüz?
Onu biz de bilmiyoruz. İlk defa Mardin'imiz olduğu için.
Hakan. Buradaki kuş da çek.
Belki sonradan.
Arkadaşlar kuşlar şey hatırlar mısınız? Utku'nun kümesinde bir çift orik vardı. Onlar Recep Utku emanet vermişti.
Aa bak kardeşine bak.
Aldı. Burada bakın yumurtada yatıyor, gördünüz mü? Çok görüntü biraz kötü, idare edin çünkü buranın ışığına göre görüntü oluyor.
Bu da tüysüz.
Şurada yatıyor. Eşi de burada bir yerde.
Aa.
Bu da kardeşi demin ki Mardin'in.
Evet.
Bayağı bir kuş var ya.
Ön tepe ayna kuyruk. Uçuracağız bunlar işte.
Bu kadar kuşa bakmak zor olsa gerek ya, değil mi?
çok zor abi.
Nasıl uğraşıyorsunuz abi?
Abi her akşam 4-2-3 saat uğraşıyoruz.
Bura bana neyi hatırlatıyor biliyor musun? Babamın orayı hatırlatıyor. Babam diyorum ki ben her gün aynı şeyi. Baba diyorum sen burayla nasıl uğraşıyorsun? Ben açıyorum benim kuşları dışarı. Hepsi geliyor. Yeme atıyorum, hadi selamünaleyküm, iyi akşamlar.
Burada öyle değil. Biz sürekli bakıyoruz.
Bana ne?
Bir de bu aralar temizlemiyoruz. Çünkü hastalık ayı. Göz nezlesi falan oluyor.
Zaten videodan önce de konuştuk onu. Ben de aynı şeyi diyorum.
Benim sabunim bu uçurdum.
Oynarım burada.
Oyunda.
Bayağı bir yattı ama değil mi?
Ha, bayağıdır yatıyor ama
Bir daha atsana da çıkıyor. Şu geniş açı alayım.
Eşi de mi yok?
eşi de oynuyor mu?
Yumurtada ama dur atayım.
Atsın.
At bakayım onu önce.
Aman aman aman.
Arkadaş hayvanlar biraz serte girmiş. Normalde uçan kuş. Bu da dişisi mi? Oo çok güzelmiş dişisi maşallah.
Eşi bu.
O da serte girmiş. O yavrular bunların mı?
Tabii.
Oo teröristtir lan bunlar.
Oo.
Arkadaşlar dişinin güzelliğine baksana.
Nam salacağız.
Çatıya gelse heyecan yaptırır. Bana yaptırmaz da. Mardin'den seven birine yaptı bana.
Bana da yaptım ya.
Kanka sana ne yaptırmıyor?
Abi Mardinlerimiz çok bildim.
Gidelim.
Zaten sabuni biliyorsun Ako.
Sabuni uçan kuş arkadaşlar biliyorum burada.
Yani uçurduğum kuş yani.
Saatlik güzel uçuyor. Güzel de oynuyor. Sıfıra kadar geliyor.
Yani tertemiz kuş yani.
1'e kadar gelemiyor ama <laughs> sıfır.
O da sertleşmiş.
Bir kere atıyor abi, olmaz ki.
Kanka ne zaman da açılır o zorlasan?
Kanka bir haftası var ya.
Ya.
Bir haftası. Kanka bizim Mardinci çocuklar var bizi izleyen.
Bir haftada. 2 gün aç bırak.
Diyor ki abi diyor kuş diyor hep taklatıp yere düşüyor. Kuşu nasıl açar? Nasıl açar?
3 gün aç bırakacak abi, 2 gün.
Sertte kuşu.
Evet. 2 gün aç bırakacak. Dışarıya salacak. Kaldıracak abi.
Allah Allah öyle mi oluyor?
Tabii aç bıraktın mı hafifliyor. Bir de su vermeyecek abi kuş.
Kuyruğunu ha onu diyeceğim.
Kuyruğunu da çekecek abi.
Kuyruğu.
Yok o kuyruğunu şey yavruyken taklatmaya giriyor ya.
Genelde böyle sertte kuşun kuyruklarının ortalarını çekip baştan iki tane bırakıyor.
Yok o yavruyken. Biz anaç olarak söylüyorum ben. Şimdi mesela ben bu kuşu uçurdum yatırdım ya.
Anaçlar için ne yapması gerekiyor? 3 gün aç mı bırakacak?
Şimdi ben bunu uçurdum mesela.
Ölür oğlum 3 gün aç kalırsa hayvan.
2 gün aç bırakıyorsun, su vermiyorsun hayvana. Yani fazla su vermiyorsun. Yemlemiyorsun hayvanı.
Aç kalınca şeyi unutuyor mu serti?
Hafifliyor. Hafifliyor.
İlk defa duydum. Sen biliyor muydun bunu?
Ben Mardin sevmiyorum abi zaten.
Ben de seviyorum da.
Ben sabuni öyle uçurdum ya.
Emekli işi gibi geliyor bana.
Babaannesinden öğrenmişim bunu.
Hayır hayır.
He?
Babaannesinden öğrenmiş.
Hako, sabuni ben öyle uçurdum ya işte. Yatık da o getirdiğimde. Emre abimden getirdim de.
Hayatımda ilk defa duydum. Ben kuyruğunun ortasını çekeriz falan diyorum.
O yavrular abi. Yavru kuşu söküp serte gidiyor ya.
Vallahi ilk defa duydum sertte kuşu.
Giden kuşun kuyruklarını çekiyorlar ki boşaltsın diye.
Öyle kuşu suyun
Peki uçan Mardin'e kaç yem veriyorlar günde?
Sayılı veriyor. Ben onu bilmem de.
Niye öyle sayılı veriyorlar?
yumuşatıcı kullansalar.
Ya o işleri yapanlar
Arkadaşlar Mardin çok derin bir konu ya.
ben yok. O bana göre değil abi.
Mardinciler de çok enteresan.
Kuyruk işi bana liseye giderken Fatih, bende bir tane çok güzel oynayan bir Mardin vardı abi.
Hı.
Okula gidemiyorum. Öyle oynuyor yani saatlik git gel. <laughs> Kapatacağım gidemiyorum okula. Fatih dedim ne yapacağız buna?
Nereye? Arap mı?
Yok böyle sarı sabuni, aynı bu bizim sabunlerin ama sarısı.
Hı.
Ne yapacağız ne yapacağız dedi, kuyruğunu çek.
Sigara atıyor.
Abi kuyruğunu bir çektim, kuş bir tane baş yapmıyor.
Nereye atıyorsun, nereye atıyorsun? İçmeyeceğim, içmeyeceğim. Nereye atıyorsun?
<laughs> Dedim bıraktı komple.
Durdu bıraktı mı? Tamam okula geç kalmasın.
Kuyruk çekmeyin.
<laughs>
<laughs>
Yere at yere.
En azından okula geç kalmadın oğlum.
Kuşlar geliyor mu?
Okulu kurtardın.
Evet.
Yok yok. Kum orası kanka.
Okulu kurtardık.
Peki bu kadar yavruyu, bu kadar kuşu ne yapacaksınız?
Uçuracağız abi.
He?
Uçuracağız.
Arkadaşlar Recep'le Yunus şimdi ortak onlar. Bunların ticarette işi yok. Kuş ticareti vesaire işi yok. Benim için de geçerli. Ben de zevk adamıyım. Onlar da biz bu işin besleyici tarafındayız. Yani uçsun kuş bize iki kanat alsın iyiyse mutluluğumuz o. İşten çıkarken de
Bak şu beyazı da yakaladık Hako.
o da çok güzelmiş maşallah.
Evet.
Biz işten çıkarken direkt kafamızda şey var. Sizde de var mı bilmiyorum. Ben de öyle. Ulan bir an önce hızlı hızlı gideyim de kuşları salayım. Sizde de var mı aynı şey?
Ya biz işin şeyindeyiz ya. Zevkindeyiz yani.
Ben de.
Ticaretini yapsam ben bu kuşlarla uğraşmam ki. Uğraşmam ya.
Tabii canım bunlarla değil de daha kaliteli kuşlarla uğraşırsın.
Tabii canım yani.
Tabii canım.
Bizim için pek ticaretinde değiliz yani.
Ya bu işin zevkindeyiz. Şimdi genellikle herkes ticaretinde olduğu için
Mesela kırmızı kelebeği bilenler biliyor. Videosu vardı.
Hala yadigar burada işte.
kanadı kırılmış. Evet arkadaşlar.
Kanadı çarptı, kırıldı. Mesela kuş burada hala duruyor. Hayrına bakıyoruz yani.
Hala duruyoruz.
Bu kuş da işin sonuydu arkadaşlar.
Kıyamıyorum. Evet.
Mükemmel dönüyordu ama kanadını kırdı.
Kanadı kırıldı abi.
Ama açılmıyor.
Açılmıyor.
Bak bu açılıyor. Bu açılmıyor. Gitti.
Bir tane daha var, mavimiz var. Onun da kanadı kırık.
Onun da kanadı kırık. Bak maviyi de bilen bilir abi.
O da çarptı.
Çok iyi dönüyordu.
Arkada, o da arkada arkadaşlar, şu kuş. En arkada. O da hayata küsmüş. O da güzel dönüyordu. Onu da biliyoruz. Ama maalesef kanadını kırmış. Çok yavru var. Çok yukarı çıkacak kuş var burada.
Vuracağım ama ona güzel bir kuş vuracağım. Yavrusunu uçuracağım ona.
Ya, yavru yapar ama değil mi? Erkek değil mi o?
Yapar erkek.
Onu ben de vursana kanka. <laughs> Şaka lan.
Şunu da vursana Yunus. Yakaladığımız dişiyle.
Aa, yakaladı dişiyle olur ha. Dönüyor mu acaba o dişi?
Evet, olabilir.
Kim yakaladı onu? Hanginiz yakaladı?
Ya dönerken şey yapamadık da.
Recep abi. Recep abi güzel kuş yakalıyor abi.
Recep işi biliyor ya.
Bangoyu da bilen biliyor. Hep güzel kuş ona düşüyor.
Ne?
Bana güzel kuş düşmüyor.
Recep işi biliyor ya. Sakin. Oturduğu yerden dürtüyor. Sonra diyor ki kendi indi diyor. Eskiden biliyor musun sen Recep'i dönek beslerken? Kanka vallahi ben görmedim. Hakkı abi gibiydi.
Ha, Bango da.
Bangoyu göster abi, yakaladığımız bangoyu. Bilen bilir.
Arkadaşlar bu bangoyu hatırlıyorsunuz. 3000'lik bango diye bir video yapmıştım. Kanalda var. O şey ne biçim nefes alıyor sağ tarafından?
Öyle.
Allah Allah, böyle mi?
Kursağından.
Kuşlar böyle mi nefes alıyor hepsi? İlk defa gördüm.
Yok, o yanına yaklaşınca öyle yapıyor.
He.
Heyecanlanıyor.
Dur ben onu alayım dur elime.
Al elini. Arkadaşlar 3000'lik bango hatırlayanlar yazsın. Ben bu bangoyu hatırlıyorum diye.
Sarı kuyruk.
Bizim kanalımızda videosu vardı. Şöyle bir bango. Sarı, sarı kuyruk arkadaşlar bu.
Gözleri patlamaya başladı.
Kuyrukları niye çektiniz?
Tüye giriyordu dedik şey olsun.
İyi yaptınız ya. Ama bir eş bulamadınız değil mi bunu?
Ya bir tane var da o ona uygun değil ya. Nerede o? Yunus? Bu da el kadar. Küçücük.
Olmaz ona ya.
Dişi aslında vuracağım. Bunu bir çift ağzı alacağım. Ne gelir acaba bunda? Bu da güzel kuş.
Küçük yani.
Aa, uçar ha. Evet arkadaşlar alt kümes de böyle.
Böyle işte.
Recep buraya atıyor. Yukarı çıkarıyor, deniyor. Uçmazsa gönderiyor. Çok umurunda değil.
Çok iyi çıkarsa aşağı indiriyoruz.
Çok iyi dönüş olursa tutuyor kuşu.
Yavru alıyoruz. Sarı döneğimiz var.
Kuş kaçacak gibi olursa direkt gönderiyorlar. Hiç acımıyorlar.
Sarı dönek pırlantam abi. Eşi kaçtı. Yas tuttum.
Bir dünya erkek çıktı. Söyleseydim ben sana bir tane erkek alırdım.
Güzel yani burada. Bizim kendi şampiyon erkeğimiz var. Çok eski bir kuş.
Ne o şampiyon?
Onunla eş yaptık onu. Bizim kendi erkeğimiz bu. Bildiğimiz bir kuş yani. Onunla iş yaptık şöyle.
Güzel bir Arap dönek bu da, siyah galaca derler buna. Arkadaşlar alt kümeste böyle. Bayağı bir kuş var. Yukarı çıkacaklar var. Gidecekler var. Uçacak yavrular var. Bayağı bir kuş var. Recep paçalı dönekler. Yok yok arkadaşlar. Bu biraz önce onu konuştuk. Kümeste yok yok. Her şey var. Evet, kapı kollarıyla oynuyor bizimki.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs>
Gördünüz, kamerayı çevirdiğim an gidelim diyor. Arkadaşlar yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kaçak videolar da gelecek. En kısa sürede burada kaçak yakalayacağımıza eminim.
Hafta sonu buradayız zaten. Bir mangal sefası yapacağız.
Ato baskalarımı gördün mü?
Azem bir mangal sözü verdi. Kanka
Mangal yapacağız kanka, söz.
Ato baskalarımı gördün mü?
sen mi ısmarlayacaksın mangalı?
Ismarlarım kanka, iyi diyorsun.
Evet, kayıt altına aldık mı?
Aldık abi.
Bir daha söyle.
Ismarlarım kanka, iyi diyorsun, canın sağ olsun.
Tamam. Ne mangal yapacağız?
Kanka köfte, kanat.
Adam gibi adamsın lan. Tamam, adam gibi adam. Ha kanka.
Recep abinin yeni bastı.
Baskalarımı gördün mü?
Oo, çok güzel lan karabaska. Lan karabaska var ya. Çık bakayım, eşi nerede onun? Dişi çok güzel. Erkeğe göster bakayım. Erkek biraz mat kaldı dişiye göre değil mi?
Mat kaldı evet. Olsun abi.
Güzel güzel.
Bakabilirsin buradan bak.
Dişi çok güzel ama ha, ben sana bir söyleyeyim mi? Dişi işin sonu. Arkadaşlar gözükmüyor çok ama dişi çok güzel. Net. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşürüz. Hafta sonu buradayız. Çekeceğiz yine, buraya geleceğiz.
Döneğime bakayım. Ayağı şey oldu da.
Reçko aslında paçalı dönekçi. Hep bunu söyledim, daha önce de söyledim. Çok seviyor paçalı dönek. Ben zaten paçalı dönek yakaladım, direkt getiriyorum buraya atıyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.